Çorbamız pişti arkadaşlar. Tam bir şifa deposu oldu. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Bu şekilde. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız destek için çok mutlu olurum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yöresel bir çorba tarifim var. Arabaşı çorbası. Öncelikle bir adet tavuğum var. Şimdi tavuğumuzu haşlayacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle beş su bardağı suyumuzu tenceremize alalım. iki çay kaşığı tuzumuz var. Şimdi suyumuzu ocağa alacağız. Kaynamaya başlayacak. Sonra ununu ilave edeceğiz. Şimdi unumuzu koyduk. İçinde iki buçuk su bardağı unumuz var. Suyumuz kaynıyor. Bunu böyle karıştıracağız. Kaynayan suyumuza ilave edeceğiz arkadaşlar. Bir Kayserili olarak sizlere bu tarifi paylaşmak istedim. Nereye ait olduğu biraz tartışılır ama. Şimdi kaynayan suyumuza unumuzu ilave edeceğiz. Bu şekilde bir iki dakika böyle kaynadığı zaman hamurumuz kıvama gelmiştir. Bu şekilde karıştıralım ki topaklanma olmasın. Zaten gördüğünüz gibi kıvama geldi. Şimdi tepsimize dökeceğiz. Şimdi bunu hamurumuzu tepsimize döktük. Bunun en az beş altı saat soğuması lazım soğuk bir ortamda. Şimdi suyunu yapmaya geçeceğiz arkadaşlar. Çorbamızın yapımına geçelim. Bir çay bardağı unumuz var. Öncelikle unumuzu biraz kavuracağız. Unumuz kavruldu. Bu şekilde arkadaşlar. Hafif kavruldu. Şimdi çeyrek çay bardağı sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Ayrı ayrı kavurmanıza gerek yok. Hepsini aynı anda yapabilirsiniz. Bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçamız var.
Şimdi suyunu ilave edeceğiz. Burada bir litre tavuk suyum var. Daha sonra da normal su ilave edeceğim. Topaklanmaması için karıştırmamız gerekiyor. Baharatlarımızı ekleyelim. Tuz, pul biber, toz biber, kimyon, karabiber. Baharat miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi kaynayacak çorbamız. Çorbamız kaynadı. Bir on dakika falan kaynadı. Şimdi tavuklarını koyacağız. Bir beş dakika falan da bu şekilde kaynayacak. Sonra hazır olacak.